Günaydın çikolatlı pastalarım, nasılsınız? Ben de daha yeni uyandım. Şu anda gitar kursumuzun 4. videosunu çekmek için yola çıkacağım. İlk yaptığımız 3 videoda bildiğiniz gibi Senden Daha Güzel çaldık. Sonra Her Şeyi Yakı çaldık. En sonunda Nirvana'yı öğreniyordum. Nirvana'yı öğrenmeden önce işte belli notaları vardı da ben oraları sürekli karıştırıyorum. Bu notaları karıştırmaman gerekiyor dedi. Umarım karıştırmayacağım bugün gittiğim zaman. Kursa doğru gidiyorum. O zaman hep birlikte orada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bugün parmak egzersizleri yapacağız. Hani biraz ağzına bir parmak bal çaldık.
Ha?
Hani yani etütleri biraz yaptık.
Evet.
Biraz biraz yani etüt değil de parça çaldık. Bugün biraz etüt yapacağız. Yani parmaklarımızı açacağız. Ondan sonra ilk defa gam öğreneceğiz.
Hı hı.
Gamlar ne işe yarıyor? Ufak ufak anlatırım sana. Yani mesela bir parça oluyor, bir backing track. Backing track'i çalıyorum. Backing track'i çalarken de mesela atıyorum backing track dedim. Yani karaoke yapıyorum gibi düşün.
Hı hı.
Doğaçlama bir solo atıyorum. Ama neye göre atıyorum? İşte bir takım gamlar var. İşte mesela diyor ki bu parçanın tonu la. İşte ben ona göre solo atıyorum. Sana da o işin formülünü öğreteceğim bugün.
Hı hı.
Ama önce küçük bir parmak egzersizi yapacağım. Alt telden başlayarak 1, 2, 3, 4 yapıyor önce. 1, 2, 3, 4. Penayı bir aşağı bir yukarı yapsana ya. 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Şöyle.
Bir daha. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Bu tam doğruydu. Ne yapıyor? Aynı şeyi bir üst tele taşıyor. Bir üst tel. Penayı da aynı şekilde. 2, 2, 2,
Ha şunu pardon. Ben şu an.
2 bu. 1, 2, 3, 4. Bir üst tele çıkıyor. 1, 2, 3, 4. Bir üst tele çıkıyor. 1, 2, 3, 4. Güzel bir üst tele çıkıyor. 2, 3, 4. Parmağını biraz açman gerekecek bu telde. Bir öncekinde de gerekiyordu. 2, 3, 4. Şimdi bir alt telde 4 tam temiz gelmedi ama düzelir.
Hı.
Şimdi devam ediyor. Burayı geçeceğim. Gama geçeceğim. 4, 3, 2, 1 deyince bununla başlıyorum. 4. Bunlar da yakın dursun. Uzaklaşmasın. 4. 4'ü kaldır. 3, 2, 1. Bir üst telde yine aynısını yapıyor. 4, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Bir üst telde aynısını yapıyor. 4, 3, 2, 1. Aslında geridekileri basmak daha mantıklı. Yani bu etüdü yaparken geridekiler etkisiz kalıyor ya.
Hı.
Mesela bak 1, 2, 3, 4 etüdü. 4, 3, 2, 1'de de hepsini basıyorum.
Anladım.
Anlatabiliyor muyum? Yani şu.
Bunu hızlı yapmam gerekiyor sırayla şöyle.
3, 2, 1. Geçtim. Ne var? 1, 2. Buraya bakalım.
Hı.
Bu arada tek tek bütün tellere yazmadım ama aslında o kuralla yukarı çıkıyorum.
Tamam, hepsini.
Ne var sıradaki abi?
1, 2, 4, 3.
1, 2. 1, 2, 4, 3. Yapalım. 4. Geridekileri kaldırma. 4, 3. Ama bunu kaldır. İlerideki etkili.
Tamam, doğru.
1, 2, 4. Şimdi kaldır, 3'ü bas. Yok bak aslında olay şu. 1, 2, 4, 3. 4'ü basarken bunu da basıyorum.
Ha, tamam.
1, 2, bas şimdi hepsini. 4, 4'ü kaldır, 3 çal. 3'ü kaldırmayacaktın ama bak izle.
Bu kalkıyor.
1, 2, 4, 3.
Kendiliğinden kalkıyor da. Şu serçeyi kaldırınca.
1, 2, 4, 3. Evet 4, 3 bu kadar. Bir üst tele taşıdım aynı şeyi. 1, 2, 4, 3. Bir üst tele taşıdım. Ama işte bunlar hani şu an derste hadi bunları çalışalım modunda değilim de bunları evde şey yapabiliyor olman lazım.
Hı hı.
Hani evet ilk böyle başlıyor ama bu hafta evde şey olmalı.
Tamam.
Hani 3. 5. gün hani
Ona bir çalışayım ben evde.
ya da işte aynı şekilde tek bir ritimde çok hani şey çalmana gerek yok. Bu hızlı istemiyor ama yavaş yavaş. Sonra ne var mesela 2, 3, 4, 1. En son 1'i çalıyorum. Çal abi 2, evet 2, 3, 4, 4, 1.
2, 3, 4,
En son 1. 2, 3, 4.
2, 3, 4.
1'i bas, her şeyi kaldır. 1'i ama bunları kaldırman lazım.
Ha tamam, doğru.
İleridekiler etkili. 2, 3, 4, 1. Bir üst telde.
4.
Hayır. 2, 2'yi bunda basamazsın.
Tamam. Ben 2, 3, 4.
3, 4, 1. Bir üst tele çıktım. Evet. 2, 3, 4, 1. Bir üst tele çıktım. 2, 2, 3, 4, 1. Bir üst tele çıktım. 2, 3, 2, 3, 4, 1.
Şuraya çıkınca tamam.
Bir üst tele çıktım. 2, 3, 4, 1. Şimdi tamamdır. Şimdi gama gelelim. En üst telde 5'e basıyor birinci parmakla.
Hı hı.
Evet. 5, 8, serçeyle. Serçeyle 8. 5, 7 bir alt telde.
Sonra aşağı mı iniyorum?
Bir alt telde 5 ve 7. Önce 5, önce 5. Bir alt telde yine 5, 7. Hayır. Önce 5. Sonra bir alt telde yine 5, 7. Alt iki telde yine 5, 8, 5, 8. Alt telde yine aynı. Şimdi alt tel. Şimdi hep 5, 7, 5, 7. En üst ve en alt 2, 5, 8. Yani şu.
Sonra geri dönüşünde ters bir şekilde çıkacağız. Bir daha alalım. Evet. 7. Hayır. Evet. Bir alt telde yine 5 7. Bir alt telde yine 5 7. Bir alt telde 5 8. 5 8. Tamam, bir daha. 5 8. Bu ne işe yarıyor sana çok küçük göstermek için şunu takacağım. Aslında yaptığım şey şu. Öğrendiğimiz notaları rastgele çalıyorum hemen hemen. Biraz basit anlatmak. Yani aslında ne yapıyorum biliyor musun? 5 7 5 7 5 7 5 7 5 8. Ne yapıyorum biliyor musun? O la'dan çalıyor ya, ben de ona uyumlu olarak bu öğrendiğimiz gamın içindeki notaları hissettiğim doğrultuda rastgele çalıyorum. Tabii ki hani rastgele çok atmıyorum ama hani 5 7 5 7 çalıyorum. En alt iki tele gelince ama ne yapıyorum? 5 7 değil, ne yapıyorum?
5-8.
5 8. Sonra bir en üst tel yapmıyorum. 8 yapıyorum en üst telde.
En üst
Ara ara geçkiler yapıyorum. Yani ara küçük böyle geçiş notaları kullanıyorum. Yani bunun yerine yapıyorum ama ileri aşamada o. Hani la üzerinden blues çalıyorsam mesela işte atıyorum re, mi, yani.
Burada şöyle bir şey var. La üzerinden bir takım akorlar çalıyorum. O akorları ne basarsam basayım şimdilik pentatonik gamda 5 7 5 7 5 7 şu 3 tel için konuşuyorum.
Hı hı.
Şu 3 telde de 5 8 5 8'i tınlatarak yani bunları geçiyorum ve uyumlu duyuluyor. Çünkü işin formülü bu kelimeler. Öyle düşün. Bu harfler.
Anladım. Öğrendiğim çoğu notalar zaten hep artık hafızada kaldığı için hepsinin artık notalara şey, ben diyorum yani bende de o ilk eksikliği var normalde, ilk dediğin zaman bilerek bazen yazdırıyorum unutmayayım diye.
Aynen öyle. Hiç bakası gelmiyor.
Şu üst bir alt bir bile mesela ilk dinledim unuturum hocam ben bunu nasıl unuturum diye.
Evet. Evet. Ve yazdık. Evet, evet.
Yani 2-3 kere şey yaptıktan sonra artık ezberlemeye başladım, sonra aklımda kalıyor zaten. Direkt kendiliğinden gidiyor yani.
Aynen öyle. Aynen öyle.
İstemsiz yapıyorum şu anda. Şimdi 5-8'de.
8, 8. 8, 5, 7, 5, 7, 5.
Burada üstü çıkıyor.
Yine 7, 5. Yine 7, 5. 8, 5. Alt kısımda şöyle bir hata yaptın. 8, 5 sonra üste çıktın. 8, 5 çalacaksın ya. 5, 8, 5. Sonra 7, 5 çalacağım.
Aynen.
5, 7, 5 falan gibi şeyler oldu.
Aynen.
Çok daha kontrollü çık. Çıkışı yok. Ya da şu an inme çünkü iniş oluyor. Sadece çıkış çalışsana biraz daha.
7, 8. İnerken çok güzel bir şey yapıyorsun. Ta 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 ta. Çıkarken de aslında şunu yapman lazım. Ta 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 ta. Çıkarken ama ikisini çok kısa kısa ta ta yapıyorsun. Ta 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 ta. Düz ritimle.
Deneyeyim mi?
Çıkıcıyı yapsana. Çıkıcıyı.
Şunu.
Hayır. Ta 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 değil. Ta ta. Ta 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 değil. Ta ta.
Uzatıyor muyum yani?
Evet, acele etmemek lazım.
Şöyle.
Acele etmemek lazım. İnerken gayet iyi. Bak şimdi. Çıkarken böyle olması lazım. Senin yaptığın.
Anladım.
İlkini çok kısa çalıp hemen ikinciye, yani 1 2 olacak ya seninki 1 2.
Anladım.
İlkini çok kısa tutuyorsun. Bak ilk inerken böylesin. Tak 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 tak. Saat gibi. Çıkarken böyle oluyorsun. Tak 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 tak. İlkini çok biraz abartıyorum.
Anladım, evet. Doğru.
Oluyor. Halbuki Bir buna bak, bir de buna. Bir de çok ritmik, çok düzgün iniyorsun. Ama ritmi bozarak çıkıyorsun. Yo, en alttan sadece çıkıcıyı yap. Çıkıcıyı yap. Ta ta ta. Evet. Çok bekleme ama ikincide. Orada kalma. Ta ta ta. Hemen. Ta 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 ta. Evet. Yani tak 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 yürüyecek.
Şunu da bir deneyeyim bakalım.
Bak inelim mi beraber? 3, 4, 8, 3. Beraber 3, 4.
Mesela
Yanlış tele vuruyorsun bazen.
evet.
Devam devam, hemen geçmen lazım. Ta 7.
8.
Tak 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 tak, acele tak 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 tak. Ritmik yapman lazım. Belki de metronomla çalışman lazım. Ama önce biraz parmağın oturması lazım ki metronoma geçelim.
Tamam.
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 Bugünlük bu kadar.
Teşekkür ederim. Bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar.
Ellerine sağlık.
Kendinize iyi bakın.